Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram hesabım yeni bu arada. Eskisini artık kullanamıyorum. Bilginiz olsun. Ve videoya başlamadan önce biliyorsunuz ki her videoda 1000 like hedefim var. Bu hedefimi gerçekleştirebilmem için bana destek olursanız gerçekten çok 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 sevinirim. Ve ben bugün sizlere Tina Satchwell'dan bahsedeceğim. Tina aslen Cork Kontluğu Fermoy'dandı. Ama 1980'lerde annesi Florence'da yaşamak için İngiltere Coalville'a taşındı. Tina bu taşınmanın ardından bazı evrak işleriyle uğraşırken doğum belgesine ihtiyaç duydu ve doğum belgesini aldığında hayatının bir yalan üzerine kurulu olduğunu fark etti. Annesi sandığı Florence aslında büyük annesiydi. Kız kardeşi olarak tanıdığı Mary ise aslında annesiydi ve üvey kız kardeşinin ise yeğeni olduğunu düşünüyordu yıllardır. Tahmin edebileceğiniz gibi bu yeni bilgiler Tina'nın hayatını tepe taklak etti. Bu kadar zamandır kandırılmış olması başka bir konuydu. Aile dinamiklerinin bu kadar değişmiş olması farklı bir konuydu ve bunu kendi içerisinde nasıl kabullenebileceğini gerçekten bilmiyordu. Bu gerçeği öğrenmeden önce normalde üvey kız kardeşi Sarah ile araları oldukça iyiydi ama yaşananlardan sonra Sarah ile da doğru düzgün görüşmemeye başladı. Henüz 17 yaşındayken Tina bir böyle parti diyebileceğimiz bir yerde Richard Satchwell'la tanıştı. Söylenenlere göre ikili birbirlerine gördükleri anda vuruldular. Hatta Richard Tina'yı o kadar beğenmişti ki o gün eve gidip kardeşiyle konuştuğunda evleneceğim kadınla tanıştım demişti. Kısa bir süre içerisinde ikili arasında bir ilişki başladı ve ilişkilerinin ikinci yılında 1989'da Richard Tina'ya evlenme teklifi etti. Bir sonraki yıl Tina'nın 20. yaş gününde ise evlendiler. Richard'ın ailesi hiçbir zaman Tina ve Richard'ın ilişkisini onaylamadı. Nedenini gerçekten bilmiyoruz ama bu konuda o kadar netlerdi ki çiftin düğününe de katılmadılar. Yıllar boyunca Tina ve Richard Fermoy'da farklı farklı evlere taşındılar. Coalville'de yaşadılar ama en sonunda 2016 yılında Tina'nın büyüdüğü yerden yaklaşık 40 kilometre kadar uzaklıktaki Yankal'a taşındılar. Burası oldukça sessiz, sakin ve izole bir yerdi. Tina'yı tanıyanların söylediğine göre Tina buraya taşınmaktan pek de mutlu değildi açıkçası. Çünkü tanıdığı herkesi gerisinde bırakmıştı. Normalde sosyal biriydi ama burada çok da fazla sosyalleşme fırsatı olmuyordu. Ve Tina'nın ailesinden bazı insanların düşüncesine göre Richard sanki onu bilerek ailesinden koparmaya çalışıyor gibiydi. Yeni taşındığı yerdeki insanlarsa Tina'nın her zaman böyle şıkır şıkır giyindiğini, bakımına vesaire çok özen gösterdiğini, oldukça tatlı dilli, sevimli birisi olduğunu düşünüyorlardı. Ayrıca Tina'nın iki tane de köpeği vardı, Heidi ve Ruby. Ruby'yi kendisi sahiplenmişti. Erkek kardeş Tom'un hayatını kaybetmesinden yaklaşık 2 yıl kadar sonra sahiplenmişti ve Ruby gerçekten onun için çok özel, çok kıymetli bir köpekti. Richard'ın ise Heidi isimli bir köpek sahiplendiği biliniyor. O yüzden hani sahibi aslında Heidi'nin Richard olarak geçiyordu ama onun bakımıyla da tamamen yine Tina ilgileniyordu ve her iki köpeği de gerçekten çok iyi bakıyordu. Onları arkasında bırakarak böyle gezmeye dışarıya vesaire asla gitmiyordu. 19 Mart 2017 günü sıradandan uzaktı. Çünkü normalde ev içerisinde tıkılan aile o gün bir bagaj satışına gidecekti. Car Boot Sales diye geçiyor. Anladığım kadarıyla arabalar böyle bir alana gidiyorlar. Araçların sahipleri kendi eşyalarını vesaire satmak istedikleri şeyleri oraya dolduruyorlar. Daha sonrasında bagajlarını tezgah gibi yapıp satış yapıyorlar yani. Böyle bir yere gittiler ve o gün yine Tina'yı görenlerin söylediğine göre her şey çok normaldi. Tina ve Richard'ın arasında da hiçbir sorun yoktu. Tina gayet mutlu, şen şakrak görünüyordu. Ve aslında Tina bu bagaj satışlarına gitmeyi çok seviyordu. Çünkü ucuza bir şeyler bulmaktan ziyade bu Tina için sosyalleşebilmenin en önemli fırsatlarından bir tanesiydi. Normalde bu fırsat çok da sık karşılarına çıkmıyordu. O gün Tina John isimli bir adamdan böyle güzel bir ceket ve kaliteli bir parfüm satın almıştı ve John'un daha sonrasında söylediğine göre Tina'ya dönüp sanırım işte bir erkekle buluşacaksın, çok şanslı bir erkekle buluşacaksın tarzında böyle şaka yapmıştı ve Tina da Richard'a doğru dönüp hayır benim tek bir erkeğim var, ondan başka kimse yok tarzında böyle bir şey söyleyip gülmüştü. Yani aralarından su sızmıyor gibiydi. Ertesi sabahsa Richard'ın söylediğine göre sıradan bir güne başladılar. Richard sabah 10 civarında kalkıp Tina'ya kahvaltı hazırlamaya başlamıştı. Kahvaltının ardındansa Dungarvan'daki Aldi'ye gidecekti. Buradan birazcık alışveriş yapacaktı ve söylediğine göre bunu da yine Tina'nın isteği üzerine yapacaktı. Yani Tina evde şu şu eksik, gidip alışveriş yapar mısın demişti. Richard bu isteğe uydu uymasına gitti, alışverişini yaptı ama saat 2 civarında eve geri döndüğünde Tina evde yoktu. Bu arada gitmiş olduğu yer eve gidiş dönüş bir saat kadar uzaklıkta bir yerdi ve geri döndüğünde Tina'yı bulamadı. Anahtarları, evin anahtarları yerde duruyordu. Cep telefonu oturma odasındaki bir sehpanın üzerindeydi ve en en önemlisi belki de iki köpek de hala evde duruyordu ve Tina onlarsız bir yere gitmezdi. Richard'ın daha sonrasında polislere bildirdiğine göre evden iki tane bavul kaybolmuştu ve yüklü miktarda da bir para kaybolmuştu. Bu para daha öncesinde Fermoy'da satmış oldukları evin üzerinden kalan bir paraydı. Yani oradaki evlerini satıp buradan bir ev almışlardı ve üzerinde artan parayı da saklıyorlardı. Ama Tina her nereye gittiyse giderken bu parayı da yanında götürmüştü. Bu sebeple Richard'ın söylediğine göre Tina sanki kendi isteğiyle gitmiş gibi görünüyordu. Polislere haber vermekte acele etmedi çünkü dediğim gibi karısının herhangi bir sıkıntı içerisinde vesaire olduğunu düşünmemişti. Dördüncü günün sonunda polislere haber verdi. O da şöyle oldu. Tina'nın ailesiyle telefonda görüştü ve onlara Tina'dan haberiniz var mı ya? Birkaç gündür ortalıklarda yok ve Sizin yanınıza gelmiştir diye düşündüm dedi. Ama Tina'nın ailesi hayır bizim yanımızda yok, geleceğini söylemedi veya gelmedi dediğinde bu sefer tamam o zaman polislere başvurmalıyım diye düşünmüştü. Zaten polislere anlatırken de ben başta endişelenmedim çünkü Tina'nın aklını toparlamak için böyle birkaç güne ihtiyacı olduğunu düşündüm. Köpekleri de almadığı için geri gelecektir gibi bir düşüncem vardı şeklinde anlattı. Polisler bu davayla ilgili kayıp soruşturması başlattılar başlatmasına ama bence en büyük yanlışlardan bir tanesi 7 Haziran 2017'ye kadar çiftin evine hiçbir arama yapmadılar. Yani aylarca aslında Tina'nın kaybolmuş olduğu o eve, son görülmüş olduğu o eve detaylı bir arama yapılmadı. 10 polis memuru 12 saat boyunca evi detaylıca aramış olsa da artık üzerinden çok uzun bir zaman geçmişti ve evde bir delil varsa da muhtemelen artık o delilden eser kalmamıştı. Evde luminolle de bir inceleme yapıldı ama herhangi bir şekilde kırmızı sıvı izine vesaire rastlanmadı. Evde garip olan tek şey evin çok pis olmasıydı. Normalde Tina'yı tanıyan insanların söylediğine göre Tina asla böyle birisi değildi. İşte kendine de çok özen verirdi, evine de çok özen verirdi. Zaten Tina'nın mesela dolabını kontrol ettiklerinde dolabın düzenli olduğunu, işte bazı kıyafetlerin hatta etiketiyle birlikte böyle kapalı bir şekilde durduğunu vesaire gördüler. Ama Tina'nın gidişinden sonra köpek pislikleri bile evin her yerinde duruyordu. Richard'ın ve diğer aile üyelerinin de doğrulamasına göre Tina araba kullanamıyordu. Yani eğer bir yere gitmek istiyorsa toplu taşıma araçlarını kullanmış olması gerekiyordu. Bu yüzden böyle büyük şehirler arası toplu taşıma merkezlerine, limanlara vesaire kontroller yapıldı ama Tina'ya dair, Tina'nın yolculuk yaptığına dair bir iz bulunamadı. Ayrıca cep telefonunu gerisinde bırakmıştı, banka kartları ortada yoktu ama kartlarında bir hareketlilik de yoktu. Yani gittiğinden beri hiç para çekmemişti veya bir alışveriş yapmamıştı. Sanki ortadan buharlaşıp uçmuş gibiydi ve maalesef ki davada da bir gelişme yaşanamıyordu. Temmuz 2017'ye geldiğimizde Richard polise başvurdu. Çünkü söylediğine göre Tina'nın evden kaçarken yanına almış olduğu iki bavula çok benzer iki bavulu evlerinin yakınındaki bir yerin otoparkında görmüştü. Bunlar otoparktaki geri dönüşüm kutusuna atılmışlardı ve Richard'ın da dikkatini çekmişti. Durumu polise bildirmesiyle beraber bu bavullar incelendi ve uzunca bir sürede aslında incelemesi devam etti. Ama bu olayla herhangi bir ilgisi olmadığı ortaya çıktı. Yani Tina'nın yanına almış olduğu bavullar bunlar değildi. Bu arada Richard eşini bulabilmek için, eşinin eve geri dönmesi için elinden geleni yapıyordu. Sürekli böyle televizyonlara çıkıp röportaj veriyordu. Onu ne kadar sevdiğinden, onu hala beklediğinden bahsediyordu ve Tina hiç kimse sana kızmayacak, hiç kimse seni sorgulamayacak, yeter ki evine geri dön diyordu.
Hatta kendisinin de ne kadar kötü durumda olduğunu anlatmak için böyle bazı şeylerden bahsetti. Söylediğine göre Tina'nın kaybından sonra kendisine antidepresanlar verilmişti, hani reçete edilmişti. Ama kamyon şoförü olduğu için bunlar dikkatini dağıtır diye düşündüğünden kullanmamıştı. Köpeklerin ve işte evin Tina'sız çok sessiz olduğundan bahsediyordu. Kendisini çok kötü hissettiğinden bahsediyordu ve bazı röportajlarda ağlıyordu. 30 Kasım'da 26. evlilik yıl dönümlerinde tekrar bir röportaj verdi. Yine gözyaşları içerisindeydi ve yine Tina'yı ne kadar çok sevdiğinden, onu ne kadar özlediğinden bahsediyordu. Bu röportajda şöyle bir şeyden daha bahsetti bu arada. İddiasına göre hem kendisinde hem de Tina'da aslında depresyon vardı. Depresyonla mücadele ediyorlardı ama zamanında Tina ile anlaşmışlardı. İlaç kullanımını doğru bulmadıkları için hani ilaç tedavisini kabul etmemişlerdi. İkisi de birbirlerine kendilerince tedavi olmaya çalışıyorlardı. Birbirlerini tedavi etmeye çalışıyorlardı. Olayla ilgili teorilerinden de bahsediyordu bu röportajlar sırasında ve en çok üzerinde durduğu teori üçüncü bir kişinin bu olaya dahil olduğuydu. Yani Tina tek başına gitmemişti. Onu birisi alıp götürmüştü ama rızası dışında değil. Çünkü işte Tina'nın İngiltere'de kalabalık bir ailesi var ya, İngiltere'deki ailesinin yanına gitmesi için birinin ona yardımcı olduğunu düşünüyorum tarzında şeyler söylüyordu. Hatta röportajda sanırım İngiltere'de çok kalabalık bir ailesi var. Döndüğünde beraber onları ziyaret edebilelim diye para biriktiriyorum tarzında şeyler söyledi. Ayrıca Tina'nın kaybından sonra Noel gibi özel günleri kutlamadığından, kutlamaya içinin el vermediğinden bahsetti. Tina'nın ailesi bunlara birebir bir cevap vermedi aslında. Yani herhangi bir röportaj ya da video yayınlamadılar. Çünkü kadının kaybıyla beraber gerçekten çok yıkılmışlardı ve zor şeyler yaşamış bir aileydi aslında bu aile. Bu sebeple onlar da Tina'nın aramasına yardımcı olabilmek için bir Facebook sayfası kurmuştu ve oradan paylaşımda bulundular. İngiltere'de iki tane aile üyelerinin olduğunu ve bu iki aile üyesine de herhangi bir şekilde Tina'nın gitmediğini, ulaşmadığını söylediler. Ki zaten polisler de İrlanda ve İngiltere arasında Tina'nın kullanmış olabileceği tüm ulaşım araçlarını kontrol ettiler ama Tina'nın İngiltere'ye gittiğine dair hiçbir şey bulamadılar. Ki Tina'nın pasaportu da zaten evdeydi. Mart 2018'de ise Richard Ray Darcy Show isimli bir programa katıldı ve burada da yine eşinin sağ salim geri döneceğinden emin olduğunu söyledi. Çünkü eşini %100 tanıdığına emin olan, bunun için yemin eden bir adamla tanıştığından bahsetti. Yani birisi kayıp olduğu süreçte Tina'yı canlı bir şekilde görmüştü. Ayrıca bu programda ilk kez Tina'nın kaybından sonra 4 gün boyunca polise bildirim yapmamasının bir hata olduğunu kabul etti. Buna karşılık Tina'nın kaybıyla bir ilgisi olmadığı konusunda da ısrarcıydı ve eğer gerekirse yalan makinesi testine girmeyi bile kabul ettiğini söyledi. Bu sözünden sonra program yapımcıları dediler ki tamam, o zaman seni yalan makinesi testine sokabiliriz. Böyle bir testi organize edebiliriz. Ve bunun karşılığında Richard'ın söylediği şey ise Tabii ki ama doğru zaman geldiğinde yapacağız oldu. Richard'ın ve polisin tüm çabalarına rağmen maalesef ki Tina bulunmadı. Herhangi bir gelişme yaşanmadı. Ta ki Ocak 2021'e kadar. Ocak 2021'de Middleton'daki bir demiryolu istasyonunun yakınlarında iskelet kalıntıları bulundu ve bunlar bir kadına aitti. Polisler bu konuda çok heyecanlandılar çünkü bunun gerçekten de Tina'ya ait olabileceğini düşünüyorlardı. Aslında Richard'dan birazcık şüphelilerdi ve ellerinde bir delil olmadığı için davada ilerleme sağlayamıyorlardı. Eğer bu beden Tina'ya aitse sonunda şüpheleri doğrulanmış olacaktı. Ama yapılan incelemeler sonrasında bu kişinin Tina olmadığı ortaya çıktı. David Kelleher isimli bir dedektif bu davanın başına gelene kadar işler aynı şekilde böyle gelişmesiz devam etti. David davaya atandıktan sonra aslında bu bir soğuk dava olarak geçmeye başlamıştı. Bu davaya atandıktan sonra karakoldaki bir odayı sadece bu olay için ayırdı ve tamamen her şeyi tek tek incelemeye başladı. Dosyada daha öncesinde alınmış olan tüm verileri kontrol edilmiş olmasına rağmen tekrar tekrar kontrol ediyordu ki aslında davanın çözülmesini sağlayan şey de bu azim oldu. David davadaki telefon kayıtlarını ve telefon sinyallerini karşılaştırmaya başladığında bazı şeylerin Richard'ın anlattığı gibi olmadığını fark etti. Richard o gün ben şuradaydım, şuraya gitmiştim diyordu ama söylediği şeyler telefon verilerine göre mümkün görünmüyordu. Ayrıca tek sorun bu da değildi. Richard'ın bilgisayarında yapılan aramalarda da garip şeyler tespit edilmişti. Daha öncesinde aslında bunların verileri çıkarılmış olmasına rağmen gözden kaçmıştı. Bu bilgisayar aramalarından bazıları işte kireç suyla nasıl tepkiye girer, kireç nasıl kullanılabilir gibi şeylerdi. Ardından David bu Tina parayla kaçtı olayının da birazcık garip olduğunu fark etti. Çünkü bilinene göre Tina'nın ve Richard'ın önceki evinin üzerinden kalan böyle bir para yoktu. Banka hesaplarında da böyle bir para daha önce hiç görünmemişti. Yani bu tamamen olmayan bir şeyin uydurulması gibi görünüyordu. David polislerin bölgedeki kişilerle tekrar konuşmasını önerdi. Yani belki yeni bir ipucu yakalayabiliriz diye düşündü. Ama bu görüşmeler sayesinde bir şey daha ortaya çıktı. Tina'nın ve Richard'ın evinin 2017'deki fotoğrafıyla mevcut hali arasında bir fark vardı. Evin içerisindeki merdivenin altında yeni inşa edilmiş bir alan vardı, kapalı bir alan vardı ve bu oldukça garip görünüyordu. Bunu Richard'a sorduklarında bir usta aracılığıyla merdivenin altını kapattırdığını söyledi. Ama ismini verdiği ustayla görüşüldüğünde adam böyle bir işi hiç yapmadığını söyledi. Merdivenin altına bir kazı çalışması yapıldı ve orada gerçekten de Tina'nın bedeni bulundu. Böyle plastik poşetlere sarılmış ve bu betonun içerisine resmen gömülmüştü.
Bu gelişmelerden sonra tabii ki Richard tutuklandı ama ilk tutuklandığında ifadelerine sadık kalıyordu. Yani benim hiç alakam yok, Tina kaybolmuştu, nasıl böyle bir şey oldu hiç bilmiyorum tarzında şeyler söyledi. Ama bu tabii ki yani mantıklı değil. O duvarı sonuçta kendin öldürdüğünü kabul ediyorsun ama içinde Tina'nın bedeni bulunuyor ve hayır ondan haberim yoktu diyorsun. Mümkün değil böyle bir şey. Ve sonunda şöyle bir şey söylemeye başladı. Tina olay gününde bana kesici aletle saldırmaya çalıştı ve ben de kendimi korumaya çalışırken yanlışlıkla Tina'nın hayatına son verdim ve onu saklamak zorunda kaldım. Söylediğine göre kavganın sebebi de çok basitti. 20 Mart sabahı Tina'ya kahvaltı hazırlamak için kalkmıştı ya hani erkenden. Kahvaltı hazırlarken tıkır tıkır böyle bazı sesler duymaya başladı ve seslerin geldiği yere gittiğinde Tina'nın alçıpan tarzında bir yeri böyle kazıdığını fark etti ve Tina'ya dönüp ne yapıyorsun, neden orayı kazıyorsun diye sordu oldukça sakin bir şekilde. Ve bu sorusuna tepki olarak Tina eline bir kesici aleti alıp Richard'ı yaralamaya çalıştı. Direkt böyle gelişmişti. Aslında polisler bu ifadeye de inanmadılar çünkü adli tıp raporları Tina'nın öyle alelacele bir boğuşma tartışma sırasında hayatını kaybetmiş olduğunu pek de göstermiyordu açıkçası. Ama daha fazlasında Richard itiraf etmiyordu. Hatta Richard'ın söylemiş olduğu bazı şeyler o kadar garipti ki onun gerçekten hayatına yanlışlıkla son verdim, böyle bir şeyi hiç istemiyordum. Kendimce ona bir cenaze töreni bile yaptım. İşte karım gülleri çok severdi. Ben gidip güller bulmaya çalıştım o gün ama bulamadım. O yüzden bazı plastik çiçeklerle ona bir işte tören yaptım. Onu evin içerisine gömdüm ki asla ayrılmayalım, yani hayatını kaybetmiş olsa da yine benim yanımda olsun gibi şeyler söyledi. Ayrıca Tina'yı hemen o duvarın içerisine gömmedi. Aslında yaklaşık böyle bir yıldan uzun bir süre sonrasında Tina'yı oraya gömmüştü ve öncesinde de Tina'yı bir derin dondurucunun içerisinde tutuyordu. Söylediğine göre bu derin dondurucuyu internet üzerinden satmıştı ve bir daha bu derin dondurucuya ulaşılamadı. Yani çok yüksek ihtimalle birileri onu gıda depolamak için kullanıyor hala ve bir zamanlar içerisinde Tina'nın bedeni vardı aslında. Gerçekten çok mide bulandırıcı. Savcılığın düşüncesi ise şu yöndeydi. Kavga Richard'ın anlattığı gibi değildi. Çok yüksek ihtimalle Tina artık Richard'la beraber olmak istemiyordu. Zaten bu yeni eve taşınmalarından sonra kendisini fazlaca yalnız hissetmişti. Hayatında sadece Richard vardı ve bir döngünün içerisine girmiş gibiydi. Tina'nın o gün Richard'a ben artık ayrılmak istiyorum dediği düşünülüyor ve Richard da yüksek ihtimalle bunun sonrasında delirdi. Tina'nın ailesi de zaten bu mahkeme süreçlerinde duruşmalara katıldılar ve söylediklerine göre Tina önceden şen şakrak, neşeli, güler yüzlü biriyken özellikle yeni taşınmalarının ardından böyle içine kapanık, sessiz, sakin birine dönüşmüştü. Zaten Richard'ın onun ışığını çaldığını düşünüyorlardı. Onu yalnızlaştırmaya çalıştığını düşünüyorlardı ve Bunu en sonunda başarmıştı. Bir noktada Tina durumun farkına vardığındaysa onun hayatını çalmıştı. Ailesinin düşüncesi bu yöndeydi. Her iki tarafta dinlendikten sonra, yani savcılık ve savunma tarafları dinlendikten sonra jürinin kararı Richard'ın suçlu olduğu yönündeydi. Kendisine ömür boyu hapis cezası verildi. Tina'nın ailesi her ne kadar onu kaybetmiş olmanın acısıyla boğuşsa da en azından adaletin yerine gelmiş olmasından memnunlardı. Çünkü yıllar boyunca Tina'nın bedenine bile ulaşamadılar ve yıllar boyunca Richard rahat bir şekilde yaşamını sürdürmeye devam etti. Tina'nın bedeni 2023 yılında ailesine teslim edildi ve ailesi farklı bir karar aldı. Bedenin bazı parçalarını Tina'nın büyük annesi, yıllarca annesi olarak tanıdığı kişinin yanına, Florence'ın yanına gömüldü. Kalan kısmı ise erkek kardeşi Tom'un yanına gömüldü. Bu şekilde en sevdiği iki kişinin yanında huzurlu bir şekilde yatabileceğini düşünüyorlardı. Evet, benim bugün bu davayla ilgili anlatacağım şeyler bu kadardı. Gerçekten çok rahatsız edici. Ailesine katılıyorum. İşte yıllar boyunca Tina'yı sadece kendisine bağımlı bir hale getirmek istemiş ve herkesten uzaklaştırmış. Ama en sonunda Tina buna bir dur demeye çalıştığında hayatından olmuş ve o kadar sapkın biri ki hayatını kaybettiğinde bile işte onu eve gömdüm çünkü onunla beraber kalmak istiyordum tarzında şeyler söylüyor. Yani bu şekilde bir sevgi olmaz. Bu tamamen saplantı. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videodan ayrılmadan önce lütfen like hedefim için bana destek olmayı unutmayın. Aşağıdan like bırakmayı unutmayın. Hype puanlarınızı da tabii ki benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Küçük hatırlatma, yedek kanalım aşağıda açıklama kısmında olacak ve yeni Instagram hesabım da yine açıklamalarda olur. İsmini yazarım. kriminella.z zaten. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.